Evet arkadaşlar, bu, bu ara peş peşe geçiriyor. Ee, çok hızlı yaptık görevi, o yüzden geçirmeyeceğini düşünüyorum. Bu defa bizi yanılttı. Hayırlı olsun, on beşinci seviyeye ulaştık.
Beni benden alan bir çift hilal kaş.
Evet, iyi. Bir hava yatsa orada keyifli olurdu yani, şöyle beleş metin, neyse. İyidir, her türlü iyidir. Başlayalım bakalım balığa. Gelsin yabiler.
Eğilmem.
Arkadaşlar bir saat bonusla balık tuttuk. Şöyle bir hasılatımız var. altı tane yabi geldi. iki on altmış M yapıyor burası. Çok başarılı bir balıkçılık oldu. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, arkadaşımıza eldiven lazımmış. Metin deneyecek. Biz de ücreti mukabilinde keseceğiz ama metinleri kendisi attığı için ucuzdan uygundan yapacağız. Bundan eldiven düşmüyor tabi. Gönder abi başka varsa. Evet arkadaşlar, bir tane doksanlık düştü. İnşallah ee, eldiveni düşürürüz bakalım. Başlayalım. Patlatıyoruz. İnşallah çıkar eldiven. Arkadaşın da işi görülür. Bakalım bakalım bakalım. Göremedim. Tanrıçanın gözyaşı attı ata ata. Maalesef. Evet arkadaşlar, arkadaş son metni de attı. Eldivenimiz takılı. Hadi bakalım, inşallah işi görülür. Tecrübe yüzü düştü şansına. Maalesef olmadı. Metinleri kesiyoruz arkadaşlar. Bakalım, çok hızlı kestik. Drop yok. Ölüm metni, lanet yapalım. Ha şöyle ikisini birden tam ortasına girip şuna vuralım. Bunu en son ikinci köyde yapmıştık arkadaşlar, hatırlarsanız bir videomuzda. Biri gitti. Bunun canı tabii çok. Evet arkadaşlar, bayağı bir slot çıktı. Şöyle patlatalım. Kendimi kulede gibi hissettim. Bir yanda buzlar, bir yanda katil metni kesiyoruz falan.
Yerden drop kaldırması sıkıntı. Aynı kule kule tadı verdi yani. Bir B K daha olacak. Kutsama güzel. Bu metin de gitti arkadaşlar. Bir B K daha. Kurt nefesi. Arkadaşlar bir tane de hava B K almışız. Fark etmedim. Ben bunu arkadaşımıza takdim etmek istiyorum. Kabul eder ise. Şöyle sonuncuyu da patlatıyoruz. Bakalım bunda tabii B K atmıyor. E T P görevimiz de çok iyi tamamlanmış oldu saat beş olmak üzere. Bakayım bu da son kor mu? üç, altı, dokuz. Bir tane daha lazım. Yok mu ya yerde merde bir yerde? Abi hemen yetişmez ki. Bir deneyeceğim. Deneyeceğim çünkü bugünkünü almamış olabilirim. Bir dakikam var sadece. Sadece bir dakikam var. Hadi koçum. At, E T P at. Bu bitti. Hemen. Hadi oğlum. Aldık mı onu bilmiyorum da. Belki almışızdır. E T P üçte mi yenileniyor? <laughs> Harbi mi ya? Neyse. En azından azmimizi gördünüz arkadaşlar. Yenilemiş miyiz? Yenilememişiz. üçten sonra. E iyi bari, ne yapalım. Arkadaşlar B K'yı kabul ettiremedik ama bir tane sandık açtıracağız bakalım reisimize. Şanslıysa demirciyi alır gider. Arkadaşlar kazanıyoruz, kazandırıyoruz. Nasipli arkadaşmış. Hayırlı olsun. <laughs> Arkadaşlar protein lokması iki yüzlüsü yedi M en ucuz. Bunu alıyorum. Hem bize lazım oluyor hem de şöyle teklileri beş yüz K'dan başlıyor. Buraya bir çalışma yapacağız artık. Boş buldukça pazara bunu atarız. Arkadaşlar pazarımızı da şu şekilde güncelledik. Şık bir pazarı satışa sunuyoruz. Arkadaşlar olay yardımcısı gelmiş. Metin iki tarihini değiştiren N P C'dir kendisi. Vay be, eskilere gittim. Şöyle sizi bir aydınlatalım bakalım nasıl bir şey oluyor. Ey maşallah. <laughs> Para böyle yenir ha.
Al para beni inir. Al. Al para beni inir ha.
Bir tane de kırmızı. Para böyle yenir. Oy, bu iyiymiş. Arkadaşlar bir de bu açıdan Güzelmiş. Evet değerli arkadaşlar. Geldik. Ama bu sefer ufak heyecanlar. Elimizde şöyle ufak simyalar var. Muskamız takılı mı? Muskamız takılı değil. Bu ejderha taşı değil biliyoruz. Ve muskamızı takıyoruz. Elmas gelsin istiyoruz. Elmas olmadı. Ulan ya. Evet arkadaşlar. Şimdi de on x var elimizde. Buradan bir antika gelir mi bakacağız. Evet. Peki. Evet arkadaşlar. Yeni günün tombalasını da oynayalım bakalım. Muskamızı yine taktık. Buraya da işliyorsa. Tombaladan bir bize çıkmıyor galiba. <laughs> Allah Allah. Kaç gün geçti arkadaş? Şaka mıdır nedir? Arkadaşlar. Sarı parça düştü. Biliyorsunuz sarı parçayla olan hikayemizi. Şurada sekiz olmuş. İnşallah bu bir mesaj değildir yani. Bakalım ne zaman. Ne zaman olacak. Arkadaşlar sonunda buz parçasını elli yaptık. Burada çok bir işimiz kalmadı artık. Yine ara sıra belki metin kırmaya gelebiliriz. B K'mıza bakalım. Yırtma. Taş var mı artı dört? Artı dört yok. Şimdi gidelim köye. Evet, Octavio'ya geldik. Şu elli buzu teslim edelim. Şuruplu dondurma. Ah çok güzel. Wings yapımındaki en zor aşamaya geçtik. Biraz şeker koyayım. Koy kardeşim. Zahmet olmazsa. Biraz da meyve. Kısa sürede öfkesi dinecektir. Dondurmayla öfkesi diniyormuş. Güzel bir şeye benziyor ha. Şimdi gidelim şu elması vuralım.
Evet. Hadi bakalım. Buradan gelir mi? İki işlenmemiş. Yontulmuş. Burada patladık. Şunun dondurmasını verelim. Ufacık bir şey ya. Bu mu sinirli? <laughs> Sinirlenmiş. Peki al bakalım. Savaş kağıdı güzel. altı milyon tecrübe. Savaş kağıdı. Şimdi savaş kağıdı deyince aklıma geldi. Şu bileziği hani biraz da keyfine dokuza bassak mı acaba? Evet arkadaşlar, görevimiz vardı. Karanlık Tapınak altmış level görevi. Burada yaptık Otoav'da. Bu da halloldu. Gidelim teslim edelim. Şöyle soğana geldik. Liderin kitabı. Hiç yokmuş gibi. Bunu verdi. Para verdi mi? yetmiş k. Peki. Arkadaşlar bir kayıt alma sıkıntısı olmuş ama şöyle göstereyim. Bastık. Bir antika safir daha. Karımızı ettik. Çok şükür. Çok şükür. Arkadaşlar sonunda zararı on won'un altına da indirdik.
Davulcu! Vur davula!
Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra kim tutar bizi demek istiyorum. Evet. Arkadaşlar yedi buçuk saattir yayındayız. Yayını bitirmek üzereyiz. Güzel bir kapanış istiyoruz. Ya bu değil işte. Hadi bakalım. Ne istiyoruz onu da bilmiyorum gerçi. Her şeyimiz var Allah'a şükür. Eldiven varsa alırız gene de. Kanapı. Arkadaşlar şöyle otuz iki buçuk, otuz üç. Buralara inmiş pet kitabı sandığı diyecektim. Bu, bunlar herhalde gerçektir. Tamam. Ucuz yani. Bunları alıp atabiliriz. Para hesapta öyle duracağına. İyi. Bunları alalım. kırk yediden atalım. Evet değerli arkadaşlar. Yine geldik. Pazarımızı bir kontrol edelim bakalım. Var mı bir şeyler? Heh, sonunda bugün bir hareketlilik olmuş. Şunu şöyle üzerimize bir alalım. Düzenlemelerimizi yapalım. Fake değilse şunu alalım hemen. Geç kaldık. Kayda girene kadar. Bunları alacağız mecburen. Hızlıca almak lazım. Arkadaşlar geldik. Şu hatırayı verelim. Sonunda başarılı oldu. B K'ların süresi geldi mi? Madencilik başarılı. Öfke başarısız. Çevirme. Bunlar gelmemiş. Bunlar dursun. Arkadaşlar şunları alıyorum. Pazarda burada.
Şöyle şunu da alayım. Bakalım, bakalım neler olacak. Arkadaşlar bu yine eklenemedi. Parçam kalmadı. yüz parça gitti galiba. <laughs> Yenisini alır atarız. Şimdi bekçileri açacağız. Bekçilerden kar etmeyi sevdiğimiz yere geldik. Evet, açabildiğimiz kadar hızlı. Buraya ne verdik? beş won yirmi beş M verdik. Bakalım ne alacağız? iki yüz on M'imiz var. Haydi bakalım, bismillah. Evet arkadaşlar, on dokuz sandıktan iki yüz kırk M para çıktı. Maalesef rezalet. Kalan altı sandığı da açıyoruz hızlıca. Hadi bakalım. Evet, yirmi beş sandıkta üç yüz M. Çok acayip bir zarar ettik. Acayip bir zarar ettik. Kırmızılara zaten bu zararı çıkarmaya geldik. Size anlattığım gibi kırmızılarda simya geçme şansı çok yüksek. Hemen gösterelim. <laughs> Ulan iyice pat-, patır kütür, patır kütür. Hadi bakayım. Bu bunu anca kurtardı. Bizim şeyde zararımız çok sağlam. Evet arkadaşlar, hesabı yaptık. Zararı güncelledik. Tekrardan on won'un üstüne başarıyla çıkardık.
Davulcu!
Arkadaşlar malum ucuz diye yetmişli mi ne almıştım sarı parçayı. Hepsi bitti. Son postası kaldı. Bunlardan birini düşürdük. Düşürdüğümüz dolduğu için içinde bu sefer artık yeter diyorum. İki tane. İki tane şöyle alıyorum. Kolye bu sefer geçecek. Allah'ın izniyle. Arkadaşlar şöyle yirmi beş tane anahtar otuz M'den gelmiş. Bunları alalım. Ekleyelim. Kaç oldu? kırk iki. Bir yüz altmış tane daha lazım bakalım. Arkadaşlar bu geçecek artık. Bunun kolye nerede kardeşim? Bu, bu sefer geçecek. Kendi düşürdüğümüz var çünkü içinde. Artık olacak. İnanıyoruz. Güveniyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar geldik. Geldik tabii ki duramadık ve de doyamadık. Yine geldik. Alandayız. Dedik. Hadi bakalım. Son şakamız olmasın. Hadi bakalım. Hadi koçum. Harikasın. Muazzamsın. Muazzam. Arkadaşlar karımız on x'ten bir otuz, Grena'dan bir yetmiş olacak şekilde üç on. Tekrardan güncelleyelim zararı.
Davulcu!
Vur da vura!
Şöyle sekiz nokta dokuz ona geldi. Başladığımız yerden daha iyi bir noktadayız. Çok şükür. Ama mahvolabilirdik. Arkadaşlar şimdi Ayşe eventi için katta bir planımız var. Bunun için bu görevi almamız lazım. Şu görevi bir alalım. Bilet üstüne mi bindi? Bilet bağlıymış, tamam. Gidelim bakalım kata. Arkadaşlar kata geldik. İlk yerden lokmamızı alacağız.
Lokmata.
Bekliyoruz başında. Yankları da topluyoruz bak. El alışkanlığı. Devam. Arkadaşlar burada da sağlam bir farm yapıyoruz. Bu şekilde. Sizlerle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar geldik. Bu anıtı mezar taşıymış. Yazı. Aldık, şeye götürelim. Nedir o arkadaş? Yüzbaşıya. Ondan önce biraz kraliçe örümcek kesmemiz lazım. Buralara bir dönelim bakalım. Arkadaşlar üstümde elli ateş var. Bileziği çıkardık. on beş ateş düştük. Çekiyorum elli ateşle. Bakalım pot bastırıyor. Pot bastırıyor. Ama başka herhangi hiçbir şey basılı değil. Yeşil iksir dahi basılı değil. Evet. elli ateş. beş yüz savunma. beş yüz otuz. Gayet güzel. Kostüme mostüme gerek yokmuş. Can da on sekiz K. En azından bizim çar için. Simya da yok. Şöyle gösterelim. Gayet iyi. Evet. Zor da olsa bulduk arkadaşlar. Şimdi hızlıca bunu keselim. Arkadaşlar tabi kraliçe örümceği keserken bir yandan boşta durmuyoruz. Gördüğümüz her türlü kask, küpe itinayla toplanıyor. Evet arkadaşlar. yüz dokuz M dört yüz yirmi K para. Kraliçe örümcek zehirlerini toplarken şu düşürdüğümüz çanları bir satalım bakalım. Kaç para, kaç K gelir gelecek. Evet, bir nokta üç M bir para geldi. Şunu da açalım. İyi, para paradır. Şöyle görevde teslim edelim yüzbaşıya. Uriel'e danış. Danışalım. Uriel'cim sana danışıyoruz. Ne diyorsun? Yüzbaşı benden bu yazıyı deşifre etmemi istiyor. Burada yazılanlar doğruysa hepimiz büyük tehlikedeyiz diyor. Hadi bakalım yüzbaşıya geri gidiyoruz. Neymiş abi? Cizdanın üçüncü katına devasa bir şeytani falan filan. Barones. Evet. Bir geçit bileti daha.
Güzel. Geçit biletleri iyi. Beleş geçit bileti iyi oluyor. İhtiyacı olan arkadaşlar elli levele bir şekilde ulaşırlarsa, yanlış bilmiyorsak ellinci seviye görevi. Geçit biletini alabilirler. Arkadaşlar ikinci kattakileri iki tur kestik. İkinci katta yarım saatte bir çıkıyor. Şimdi indim, işlerim de olduğu için birinci kattayım. Burada dört saatte bir çıkıyor. Dönelim bakalım. Birinci katı da.
Saklıyorsak sebebi var oğlum. Sebebi var.
Bakalım alabiliyor muyuz? Zehri maalesef alamadık. Devam. Değerli arkadaşlar, umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve dilerseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.